Arkadaşlar bizlere günaydın, sizlere iyi seyirler. Bugün levrek avına geldik. Taha var burada.
Evet abi.
Rastgele Taha'cığım. Edik var, arkadaşlarımız var burada. Ne yapacağız? Levrek kovalayacağız. Çeşit çeşit sahteler atacağız. Su üstü, silikon. Bunları deneyeceğiz. Bize rastgele. EDK iş başında yine. Göbek VTD'si mi veriyorsun yine?
Yok abi, V8 atıyoruz bu sefer ya.
V8 mi atıyorsun? Ben de V8 atayım. Arkadaşlar Osaka'nın kutusu. Yeni kutusu biliyorsunuz. Naniwa Osaka'nın. Şöyle V8'lerimizi dizdik. Limonumuz var, pembemiz var, beyazımız var, mavimiz var. Kırmızı kafa mevcut. Şu maviyle başlayalım. Demedik. Bunun biliyorsunuz 10 gram ve 5 gramlık seçenekleri var. İşte mesela limon için göstereyim size. Şu büyük modeli yeni çıktı. 10 gram. Şu da ufağı. Bakın boy farkına. Ufaklar daha avcı ama büyükler de balık alıyor demedik.
Alıyor alıyor.
Spin kamışlarınızla büyük olanı atmanızı da tavsiye ederim ben. Çünkü niye? V8 hafifleri biraz ip karıştırıyor değil mi? Spin takımlarla attığınız zaman.
Şu anda 0.13 ip kullanıyorum ben, daha hiç karışmadım.
Evet ya, o yüzden 10 gramlar çıktı. Spin kamışlarla da rahat atabilin diye. Biz de bir 10 gramı deneyelim. Evet, 10 santim 10 gramı aldık. Bunu deneyelim bakalım. Kamışımız, makinamız ne? sg4 7-25 kamışım var. Her zaman olduğu gibi. Exceler 3000 yeni seri. Exceler 3000 kullanıyorum. Spin takım normalde LRF değil. O yüzden 10 gramlık modeli taktım. Beyler rastgele.
Rast gelsin abi.
Baksana gayet iyi gitmiyor mu Edik? 10 grama baksana nereye gitti? Neredeyse su üstü sahte kadar mesafe aldı. Hı?
Çok iyi oldu. 0.13 ip kullanırken bile yerimi güzel.
Tabi tabi. Ya 5 gramı herkes atamıyordu. Bir de ağır sahtelerden hafif sahtelere geçtiğimiz zaman ipte dolaşma karışma oluyordu. Aldım. Aldım. Allah. Edik bu çok güzel. Yardım. Lafın arasında aldım balığı. Aldık mı ilk atışta? <laughs> Edik gel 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 gel. Aşağı in. <laughs> Mavi beyazda.
Anlatırken aldık.
Abi solundan getir, buradan kaldır.
Tamam, ben ipi soluna getiriyorum senin.
Liderin nerede?
Bak hiç şey yapmıyorum. Sende olay. Hoppa, çok güzel. Göster balığımızı.
Gayet güzel.
Süper. Arkadaşlar maviyle balığımızı aldık.
Ben de geziyor bak. Bakıyor orada.
Baktı benim V8'e de hızlı sarınca gitti. Bak bak. Var ya orada lüfer var.
Lüfer var da niye giriyor ya abi?
Oraya bir jig indirsek ya 20 gram. Var mı jig?
10 gram var abi. Var bende de. Bence levrek onlar ya basanlar.
Of. Oğlum kesin lüfer ya. Levrek o kadar sıkıştırmaz.
Kaşık var mı sizde, ufak kaşık?
Kaşık var.
Kaşık atsanız abi.
Kaşık at kaşık. Edik ne buldun?
Kaşık buldum abi ya.
Vay arkadaş ya. Ne nasipli adamsın sen ya. Hani bakayım. Fladen. Fladen kaşık. Ver bakalım şunu bir gösterelim kameralara. Artık arkadaşlar denizde bulduğun senindir değil mi?
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok. Atsana bunu, belki balık alırsın.
Açacağım şimdi ya.
Hadi bunu dene bakalım.
Deneyelim bakalım. O zaman kaldı iki. Neyse hoca aldı, içim rahatladı benim. Daha da alsa. Ben tutmayayım.
Aldım. Aldım. Ama ufak.
Aa, arkasında var bir sürü bak.
Evet arkadaşlar şimdi aldım. V8'in Nacre Blue ile aldım, mavisiyle. 10 gram mavi. Bak bak görüyor musun? Etrafında var da. Hoppa. Şöyle gösterelim. İspendeğimizi salacağız bunu. Dur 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 dur. Arkadaşlar mavi V8 ile aldık. Yeni çıkan 10 gramlık modeli. Bununla devam ediyoruz. İspendeğimizi salıyoruz. Git bakalım. Babaların gelsin. Arkadaşlar mera değiştirdik. V8'e vuruşlar kesildi. Hava da bayağı yükseldi. Şimdi ne atıyorum? Ryujı atıyorum. Dog Strike. Biliyorsunuz sesli bir model. Bunu atıyorum. Transivashi rengi. Haydi rastgele. Önümde kayalar var. Balık vurursa zor çıkaracağım ama bakalım. Kaldırıp almayı deneyeceğim.
He?
Aldın sandın da.
Yok yok. Bayağı rüzgar var. Ryuji Dog Strike'ın ne özelliği var? Bakın normalde Ima Cobra'nın muadili bir kalıp. Aynı kalıp. Kırmızı gözlü. O güzel bir özellik. Bir de sesli. Sesli bir sahte. Böyle dalgalı havalarda arkadaşlar sesli sahte atmaya dikkat edin. Çünkü dalga sesi bu suyun üzerinde maketin bıraktığı iz kayboluyor dalga olduğu zamanlar. Balık daha çok sese duyarlı oluyor. Sese geliyor. Daha çok sesli sahteleri kullanmaya özen gösterin. Verim alırsınız, öyle söyleyeyim. WTD aksiyonun çok iyi olup olmaması çok önemli değil. Zaten bu gibi havalarda kullandığımız sahteler çok aksiyon gerektiren sahteler değil. İşte Tackle House Uçur gibi, Salt Skimmer gibi süper WTD aksiyonu olan sahteler değil. Bu havalarda kullandığımız sahteler. Daha çok sese yönelik sahteler kullanıyoruz. Ama ben balık yakında olduğu için şimdi Dog Walker yerine Dog Strike atıyorum. Bu da sesli bir sahte. Dog Walker gibi. Biraz daha lokmalık bir sahte. Atış yerimi de güzel. Şu anda rüzgar karşıdan geliyor. Rahat bir 30 metre atabiliyoruz. 11 gram sahtenin ağırlığı. Çok ağır bir sahte değil. İşte böyle 7.28, 7.25 gibi kamışlarla rahat rahat atarsınız. Önüm kayalık. Daha önce de burada çok av yaptım. Balığı çıkarması zor olan bir yer. Tulumla av yaparsanız işte hocamız var. Sol tarafta burada, bilmiyorum belli oluyor mu? O tulumla av yapıyor ama ben cuma günü Adana'ya gideceğim için tulumlarımı Adana'ya yolladım. Tulum yok, taşın üstünden av yapıyorum. Nasip olursa böyle de alırız. Nasip işleri bu işler. Dalgalı havalarda karşıdan geliyorsa rüzgar biraz daha yavaş sarım yapmaya dikkat edin. Çünkü size doğru yüzecektir sahte hızlı şekilde. Siz de hızlı sararsanız sahtenizi aksiyon bozulur. Çok çok yavaş sarmaya çalışın. Korkmayın. Rüzgarı karşıdan alın. Rüzgarı karşıdan almanız aksiyonu bozmaz. Ama yandan alırsanız veya arkadan alırsanız aksiyon bozulur. Ama karşıdan alırsanız aksiyon bozulmaz. Tam karşıdan rüzgarı almaya dikkat edin. Yavaş sarım yapın. Çok yavaş.
Evet arkadaşlar, aldım şimdi. Önümde kayalar var. Kayaya takılacak. Hocam gidin siz balığı kurtarın. Gördünüz mü? Kayanın üstünden kaldırım dedim, kaldıramadım balığı. Hocam şimdi çıkartıyor. Aa, ispendek mi? <laughs> Bir tane ispendekçik. Aman hocam. Ryuji Dog Strike'la şimdi güzel bir balık aldım. Bunu salacağız. İspendek. Hemen bunun salımını gerçekleştirelim. Arkadaşlar balığımız burada. Yaklaşık 35 santim civarında. Ryuji Dog Strike'la aldık. Git kuzum. Hadi bakalım. Evet gidiyor. Boğazına kadar yutmuş. Evet hareketlendi. Hadi git kızım. Git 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 git. Tamamdır, yolunu buldun sen. Transivasi rengini çalıştırdık. Şimdi hemen başka rengine geçelim. Bakın cayır cayır yanıyor sahtelerimiz. Şunun çalışacağını düşünüyorum ben. Çünkü hologramı çok güzel. Bunu atalım. Bu çalışmazsa şunu atalım. Bu da çok güzel. Bu ikisini deneyelim. Transivashi'yi çalıştırdık. Şunu takalım, bir yeşille başlayalım. Gel koçum buraya. Yazdan kalma bir gün gibi şu anda hava. Çok sıcak. O yüzden UV tişörtlerimizi giydik. Evet. Bunu atalım. Bak şimdi bir tane daha alacağım. Bir tane daha alacağım. Yakından bastı hocamı. Hocam yakından bastı. Yakında mı bastı? Balık taşların arasında. Aa, atladı, alamadı. Gördün mü atladı? Aa, hadi atla. Al. Gördün mü? Aldın mı? Edik aldı şimdi.
Nerede? Edik aldım dedi. Edik'i çekelim arkadaşlar. Hani Edik'cim? Atıyorum bu tarafa. Kaldır. Çok güzel. Tebrik ederim.
Bunu buradan almaz olan.
Çok güzel. Balık yaklaştı. Evet Edik'cim, sal bakalım balığını. Yaklaşık 35 santim bir balık. Tebrik ederim. Daha büyükleri gelsin. Bana atlayan da bu delikanlı mıydı acaba? Bir balık daha geldi şimdi. Ava devam ediyoruz. Hocam aldı balığı. Edik devam ediyor atmaya. Arkadaşlar kapanışı yapalım. Çok yorulduk. Bitiriyoruz avı. Burada zaten hava da patladı gördüğünüz gibi. Güzel balıklar aldık. Çok sayıda balık saldık. Gördüğünüz videoda zaten. Umarım sizlere daha güzelleri nasip olur. Kanalı beğenip, bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Yorum atarsanız da bizleri mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.